Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Akciğer kanserinden bahsedeceğiz bu haberimizde. Maalesef akciğer kanseri dünyada en sık görülen kanserlerden biri.
Akciğer kanseri en sık kırk yaş üstü insanlarda gözüküyor ve en sık olarak tütün ve tütün ürünlerini kullanan e, bireylerde gözüken bir kanser e, tipidir. Türkiye'de erkeklerde birinci sırada gözüken bir kanser türü akciğer kanseri, kadınlarda dördüncü sırada ama kadınlardaki tütün e, ve tütün ürünü kullanımının hızla artışla beraber e, bu da yukarı doğru bir tırmanma trendinde akciğer kanseri. E, akciğer kanseri aslında kansere bağlı ölümlerde de ilk sırada yer alıyor.
Profesör Doktor Murat Dinçer, akciğer kanserindeki ölümlerin çoğunun hastanın ileri evrede tedavi için başvurmasından kaynaklandığını belirtiyor.
Maalesef ki bize başvuran hastaların çoğunun ileri evrede, yani yüzde ellinin üzerindeki oranda ileri evre hastaların tedavi için başvurmasından kaynaklanıyor. Erken teşhis edilebilmesi için kesinlikle toplumsal bir farkındalık gerekiyor. İçinde bulunduğumuz ayda akciğer kanseri farkındalık ayı.
Türk Tıbbi Onkoloji Derneği Akciğerimizi Okuyoruz projesini geliştirdi ve internette kırk bin kişi üzerinde bir araştırma gerçekleştirdi.
Biz Akciğerinizi Okuyoruz adlı bir proje gerçekleştirdik dernek olarak, Türk Tıbbi Onkoloji Derneği olarak. Burada kırk bin üzerinde kişi verilerini bir veri tabanına girdi. Burada işte yaşlar, yaşadığı yerler, sigara kullanıp kullanmadığı, sigaraya başlama yaşı kaç yıldır kullandığı gibi pek çok verisine girdi. Hem de bir kendi riskini görme imkanı oldu bu proje sayesinde kişi. Yani beş yıl önce sigarayı bıraktınız, işte şu anda yüzde bir gibi sonuçlara da ulaşılabilecek bu veri tabanının nihayetlenmesiyle beraber. Bu hem toplumsal farkındalığı arttıracak, ilerleyen günlerde sonuçlarını hem bilimsel bir dergide yayınlamak hem de tüm Türkiye'ye duyurmak gibi bir ereğimiz var. Bu amaçla çalışıyoruz. Bence en önemli şey toplumun bilinçlenmesi. Kişiler tercihlerini kullanırken de bunu bilinçli olarak tercih etmesi, nedenlerini bilerek alışkanlıklarını devam ettirmesi bizim için esas. Tabii ki her bireyin tercihlerine son derece saygı duyuyoruz ama bunun sonuçlarının neler olduğu hakkında herkesin fikir sahibi olarak tercihlerini o yönde kullanmasını arzu ediyoruz.
Bu haberimizde ortodontide kullanılan şeffaf plak tedavilerinden bahsedeceğiz sevgili izleyiciler. Hastalara birçok avantaj sağlıyor.
Eskiden dişleri sıralamak için sadece tel tedavisi yapabiliyorduk. Fakat son yıllarda dijital diş hekimliğinin de gelişmesiyle çok başarılı bir şekilde şeffaf plak tedavileri uygulanabiliyor. Bu tedavide herhangi bir yaş sınırı yok.
Diş, diş eti ve çevre dokuları sağlıklı olan çocuk, ergen ya da yetişkin tüm bireylerde başarıyla uygulanabilir.
Hastaların önce ağız içi taramaları yapılıyor sevgili izleyiciler. Şeffaf plak tedavisi planlandıktan sonra hastalar tedavinin sonunda dişlerinin nasıl olabileceğini görebiliyor.
Bu tedavide süreç tamamen dijital işliyor. Öncelikle ağız içi tarayıcı ile hastanın üç boyutlu kayıtları alınır. Dişlerinin ve yüzünün fotoğrafları çekilerek dijital ortama aktarılır. Bu ortamda dişlerinin tedavi sonrası, hatta gülüşünün tedavi sonrası nasıl değişeceğine dair simülasyon oluşturulur ve hasta ile paylaşılır. Tedavi başında bunun hastaya paylaşılması da önemli bir avantaj bence. Daha sonrasında bir programda bütün tedavi süreci planlanır, tamamlanır ve bir seri şeffaf plak üretilir ve hastaya uygulanır. Burada kontroller aylık ya da iki aylık şeklinde yapılabilir. Yine iki aylık kontrollerin olması, şehir dışında yaşayan, yurt dışında yaşayan, çok sıkça seyahat eden ya da işte çok yoğun çalışan bireylerde tedavinin ilerleyişinin aksamaması açısından önemli bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
Doktor Sevinç Karan Bektaş, tel takmak istemeyen bireyler için şeffaf plak tedavisinin uygun olduğunu belirtiyor.
Gülümsemesinden memnun olmayan fakat tel takmak istemeyen bireyler için şeffaf plak tedavisi çok estetik bir seçenek çünkü fark edilmiyor. Ayrıca düğün, nişan, mezuniyet gibi ya da özel önemli bir toplantı gibi özel günlerde estetik bir kaygı yaşamadan tedaviye devam edilebiliyor. Bu konuda detaylı bilgi almak isteyenlerin mutlaka bir ortodonti uzmanına danışmasını öneririm.
Merhaba sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi yanımda usta oyuncu Erhan Yazıcıoğlu var. Kendisi daha önce şeker hastasıymış ama ameliyat olarak bu hastalıktan kurtulmuş. Bundan bir yıl önce baş parmağında küçücük bir yara oluşmuş.
Baş parmağımda bir küçük yara oluştu. Kendi kendime tedavi etmeyi amaçladım. Bir süre geçti. E, sonra danışmaya başladım. Kimisi parmağı keseceğiz, olmadı ayağı keseceğiz dedi. Olmadı baldırdan keseceğiz dedi. Dedim ki bu beni bunca yıl taşıyan ayağı ben sana verir miyim dedim. <laughs> E, ve başladım çözüm aramaya.
Erhan Bey bize geldiğinde e, yaptığımız tetkiklerin sonucunda ayağında diz kapağından aşağı doğru ana damarından bir tanesinin tıkalı olduğunu tespit ettik. Ve yaptığımız anjiyografi yöntemiyle tıkalı olan ayak damarını açtık. Bu sayede yaramızın iyileşmesini daha da hızlandırdık ve ayağında baş parmağında kemiğinin içinde bir osteomiyelit tespit ettik. Bunu da küçük bir mikro operasyonla temizliğini yaptık. iki hafta üç hafta süren bir yara bakımı ve tedavi metoduyla Erhan Bey'in ayağı kesilmekten kurtuldu.
Yani öbür haftaki oyunumda ayakkabımı giyeceğim. Çünkü bir Rus uşak oynuyorum Vişne Bahçesi'nde. Çok utanıyordum. Yani e, selama yan ayak çıkıyordum o terlikleri göstermemek için. Böyle mizansenlerde saklıyordum ayaklarımı. E, şimdi göğsümü gere gere ayakkabımı da giyeceğim. Şiş bitti, şiş indi.
Mosmor bir parmaktı, o yok ve yara kapandı.
Yara bakım koordinatörü Anıl Şen, diyabetik ayak yaralarında erken müdahalenin çok büyük önem taşıdığını belirtiyor.
Diyabetik ayak yaralarında genellikle erken müdahale hastalar için çok büyük önem taşımaktadır. Bunun sebebi çünkü diyabetik ayaklar genellikle enfeksiyonlarla ilerlemektedir. Ve bu enfeksiyon ne kadar çabuk tedavisi yapılırsa diğer parmakların nüksetmesi engellenmektedir. Erken müdahale yapıldığı için Erhan Bey de sağlığına hızlı bir şekilde kavuştu.
Ama yine de sevgili dostlar, siz siz olun, diyabetten uzak durun.
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıklı ve mutlu kalın.